Aa, yılbaşı.
Aa!
Hem de dede baskılı baloncuk.
Motor da böyle görünecek.
Asya.
Asya göndermiş. Benim sayemde.
Ya aa!
Benim. Aa! Büyüdü. İlk defa kupa kazandık.
Kazandım.
Ne kadar çok izlenme, like, abone, o kadar çok kod videosu.
pk XD başlıyor. Bugün PK XD'ye yeni eşyalar ve yeni pet gelmiş arkadaşlar. Hepsini alacağım. Ayrıca sizin bana gönderdiğiniz hediyeleri açacağım. Ve tam tamına 300 kişiye elmas kodu vereceğim arkadaşlar. Kodu almak istiyorsanız videoyu sonuna kadar izlemeniz gerekiyor. Abone olduysa, like atılıysa hemen başlıyorum. Evet arkadaşlar, şimdi oyunumuz başladı. <laughs> Merhaba, bugün nasıl olmuşum?
Merhaba. Vay, özel bir gün.
Evet.
Ha? Özgü, popom dönük.
Efendim.
Yüzümü mü döndürsen?
Ya poponu yerim.
Özgü.
Aman.
Bugün ne yapıyoruz?
Bugün 300 kişiye elmas kodu vereceğiz arkadaşlar. Bu arada 3 part halinde olacak.
Hadi be! 300 kişiye. Özgü ya. Ya bir tanesini ben alsam da sen 299 kişiye dağıtsan benim elmasım yok. Vallahi yok Özgü, hesabımda elmas yok.
Ya veremem Mayacığım.
Özgü, yeni şeyler gelmiş, ben alamıyorum.
Ben çok alabiliyorum. Bak. Bak admine yatırmıyor elmas.
E sen nasıl dağıtıyorsun Özgü, kendine hayrın yok da.
Evet yok. Neyse arkadaşlar, yok zaten.
Toplamda kaç elmas dağıtacaksın?
Part 1 gelsin.
Özgü!
<laughs> Tam tamına 9000 elmas dağıtacağım.
Hadi ya.
Yani 300 kişinin her birine 30 elmas.
Hadi be.
Evet.
Ya bir tanesini ben alayım da 299 kişiye 30 elmas da çok iyi Özgü.
Ya Maya saçma. Alayım ne Maya?
Ne?
Neyse arkadaşlar ya, ben bunu...
8070 elmas dağıtsan ne var?
Ya saçma ama ya, o son kalan bir kişi belki de...
8970 elmas da çok iyi bence.
Değil bence. Tabii 9000 lazım tabii. Neyse arkadaşlar, uzatmayalım. Yeni gelen güncellemelere bakalım ilk öncelikle.
Aa, yeni şeyler işte, ben alamıyorum Özgü.
Neyse Maya, bana ne? Allah Allah. Alama.
İbe!
Bana ne ya? Bu arada arkadaşlar hediyelerinizi de açacağım. Herkesin hediyesini açacağım.
Hadi ya.
Evet.
Ben biraz... Ha, onu söylemem gerekiyor.
Sen biraz.
Tamam Özgü, Zaylan'ı bu.
Sen benim hediyelerimi mi açtın?
Hayır Özgü.
Sen benim hediyelerimi açtın.
Hangi kelimenden bu sonuca ulaştın ya?
Tabii. Arkadaşlar benim hediyelerimi gizlice kendi kanalında açtı. Tabii. Dedi, şu an anladım çünkü.
Ne? Oha!
Evet.
Demedim bile.
Ben senin hediyelerini ya söylememem gerekiyor demesinden kendi kanalında açtığını, benden sakladığını, benim arkamdan kendi kanalında o videoda beni kötülediğini ve benim hesabıma gizlice girdiğini öğrenmiş oldum.
Aa. Aa.
Tabii. Sen ne kadar Sen çok sahtekar birisin.
Yok artık Özgü. Nereden anladın be?
Bu arada Zayla'nın peti gelmiş. İyi ki gelmiş. Bende var. O yüzden almıyorum ama size göstereceğim. Zayla'nın kostümünü, motorunu, petini göstereceğim.
Vay çok güzel.
Biliyorum.
Öbür pakete baksana.
Tamam. Leziz şekerlemeli rüya diyarı.
Aa.
Aa, yılbaşı.
Hayır.
Yılbaşı.
Zencefil.
Güzel. Iy.
Özgü 45 elmas hem de.
Iy. Yok almayacağım o ya.
Yılbaşı yaklaşıyor ondan değil mi?
Ay evet, 127 gün kaldı, hesaplıyorum hemen.
Hadi bunu al o zaman.
Tamam, bunu alırım bak, yılbaşını çok seviyorum arkadaşlar ya.
Al. Hadi bakalım.
Çok güzel.
Vay çok güzel.
Evet.
Ay cik cik de vardı Özgü, gördün mü?
Gördüm.
Ha bu arada arkadaşlar Özgüş TV'nin abonesi yükseldikçe böyle bak izlenmelerimiz çok iyi gittikçe mesela ard arda kod videosu yaptık değil mi?
Ha.
Bir adminin zırhını yaptık.
Evet arkadaşlar.
Şimdi elmas kodunu yapıyoruz.
Evet bu arada videoyu başından sona kadar izleyenler ve eğer çok çok izlenirse, o yüzden videoyu bol bol paylaşın. Arda arda çok kişi abone olursa, abone de çok önemli çünkü çok abone gelirse ve çok izlenme gelmeye devam ederse böyle arda arda her gün bile yapacak duruma gelebilirim. Her gün kod verebilirim arkadaşlar.
Evet. Evet.
Bunu siz belirliyorsunuz.
Yani ne kadar çok izlenme, like, abone o kadar çok kod videosu.
Evet, çünkü admin bunlara istinaden bana kod veriyor takipçilerine vermem için.
Evet. Mesela bana vermiyor Özgü.
Biliyorum çünkü sen izlenmiyorsun ve abonen çok düşük. Evet, o yüzden bana bir abone olun arkadaşlar, yani izleyenler şu anda abone olabilirse çok sevinirim.
Evet Özgü ya.
Çünkü size daha çok kod verebilirim. Sizin yararınıza yani. <laughs> Bu arada.
Evet. De benim de kanalım var. Bu da Özgü.
Ya neyse, 500 bin abonede bu arada iPhone 14 Pro Max çekilişi yapıyorum biliyorsunuz.
Özgü.
<laughs> Ve ev turu vlog.
Tamam da benim de bir tane kanalım.
Bu arada başka çekilişler de yapacağım. Neyse bunu da alalım.
Özgü.
Aa, petler için.
Aa!
Evet.
Bu arada benim de kanalım var.
Neyse.
Benim de kanalım var ya Özgü.
Neyse. Aa.
Aa!
Aa, bundan var.
Maya PK XD. Aa! Çok güzel.
Part 2 gelsin.
Bunlar. Ne yapıyorsun Özgü? Ben hiç diyemedim.
Arkadaşlarımız videonun geriye kalan 20 dakikası boyunca part 3'ü bekleyecekler.
Hayır.
Evet.
Ben söyleyeceğim ki.
Tamam söylersin.
Ha.
Tamam.
Aa Luluca.
Lüca'nın burasında niye ben var?
Beni var çünkü Özgü. Sen Luluca'yı gördün mü gerçekte?
Ha evet gördüm ya. Güzel.
Güzel evet. <laughs>
Maya ne yapıyorsun? <laughs> Evet.
Tamam. Çok güzel.
Çok güzel.
Luluca'nın kanalını gördünüz mü?
Maşallah. Evet benim bir arkadaşıma benziyor.
Çok güzel bir kız.
Neyse arkadaşlar neyse. Bereketli bahçe varmış.
Evet ya.
<laughs>
Çok güzel. <laughs> Özgü. Bundan da al madem.
Alalım madem.
Hay bakalım.
Aa çok güzel.
Vay. Sana acaba kimler hediye gönderdi Özgü?
Ha evet, onları da açalım. Bekle ben Zarya'nın motoru...
Özgü bir tane pet var, kelebek. Yeni gelmiş, onu alsana.
Ne?
Bak bak aşağı.
Aa.
Bak! Festival kelebeği.
Ay çok güzel.
Bu değil Özgü ki.
Ay bayıldım.
Bu eşya. Aa bu şey.
Ay dedemizin dede.
Baloncuk baloncuk Özgü.
Aa, evet, hem de dede baskılı baloncuk.
Evet. Acaba nasıl baloncuk çıkarır? Kelebeği de al. Diyorum Özgü.
Ay çok güzel. Çok tatlı.
O kadar da.
Ben daha önce hiç gözü böyle büyük olan bir pet görmedim.
Benim gözüm büyük.
Senin gözün kapalı gerizekalı.
Nasıl kapalı Özgü?
Sen böyle bakıyorsun. Koreli gibi.
Hayır.
Koreliler gibi bakıyorsun, böyle bakıyorsun.
Benim gözüm çok büyük. Bak açayım bir bak. Gel git bir.
Yok.
Gel git.
Ay çok tatlı annem.
Annem mi?
<laughs>
Özgü.
Bana birini hatırlattı ama neyse.
Neyse Özgü. Özgü bir geri git.
Çok şeker.
Tamam Özgü.
Tam ne?
Bak. Gözüme bak. Aa, bak be.
Ya gerçekten ben kelebeği çıkaracağım.
Özgü.
Sen yanaşın ama ya.
Aşk olsun Özgü.
Kelebeği çıkaracağım ya.
Kelebek bakayım mı?
Yana çıkar. Nerede? Maya kelebek yok.
Aa.
Maya Allah senin bildiği gibi yapsın.
Aa.
Allah belanı vermesin Maya.
Özgü buradadır.
Ne? Arkadaşlar. Admin ben senin var ya.
Aa kelebek kelebek.
Bizi...
Orada orada. Bak.
Ha.
Hah.
Ya admin. Nadir mi?
Vay korkusuz.
Maya bile şey yani. Bu nadir mi? Bak bak Maya'ya bak. Maya efsanevi, o nadir mi?
Ha. Ha. Özgü.
Tabii ki de bunun efsanevi olması gerekiyordu.
Hayır Özgü nadir.
Çok güzel ya.
Yumurtadan bile çıkar bu.
Ay parlıyor bu.
Bakayım bir yürü. Bir yürüsene Özgü. Ay ne çıkarıyor bu arkasına ya?
Aa.
Ay ne yapıyor bu? Ay adminin artıklarını yiyor.
Aa hayır.
Özgü adminin çıkardığı yıldızları yiyor.
Admin.
Bu yıldız yiyor.
Hayır, admin izini çıkarıyor.
Çıkarmıyor Özgü o adminin izi be.
Aa.
Hiçbir şey çıkarmıyor. Yanında öyle geliyor sap gibi.
Neyse yok ama uçacak bu.
Uçmayacak Özgü.
Tabii tabii uçacak. Evet arkadaşlar, o zaman ben size Zalya'nın kostümünü ve motorunu göstereyim.
Aa evet. Sonra da hediye açalım.
Kostümlere giriyorum. Bak bak şu duruşa böyle duruyor. Bak endama bak.
Vay. O zaman parti 3.
Gelmesin Maya da.
Özgü. Niye?
Gelmesin daha, hayır.
Ben diyeceğim ama.
Saçma mı?
Ben diyeceğim.
Yok.
Tamam mı?
Bakar mısınız?
Ay çok güzel.
Şaka mı?
Bir yap bakayım özelliğini bir yap.
Bakın. Ay tabii ben şu an yapamadım.
Yap bir.
Özgü kaybolup çıkması gerekiyordu ya.
Bu da farklıydı ya.
Hep kelebeğin uğursuzluğu, hep.
Arkadaşlar ben... Ya saçmalamayın, niye kelebek...
Hep hep. Hep kelebeğin uğursuzluğu, nursuz bu kelebek, nursuz.
Yok yok. Ne diyorsun Maya?
Ay hayatımızın içine etti bu kelebek.
Ne diyorsun Maya? <laughs> Allah Allah.
Neyse Özgü, motorunu bir çıkar bakayım.
Evet. Şimdi motorumu çıkarıyorum.
Bu ne kadardı Özgü?
Hiç bilmiyorum.
300 elmas mı, 500 mü ne?
Zayla'nın motoru?
İşte orada bir yerde dur. İşte. İşte.
Ha.
Ha.
Evet.
Bak. Arkadaşlar motor da böyle görünecek.
Vay.
Almak isteyenler için biz deniyoruz.
Evet, bu arada 16 yaşımda motor ehliyeti alınca kullanmayı beklediğim motor. O sırada kullandığım motor. <laughs> Neyse arkadaşlar.
<laughs> Özgü.
<laughs> Bu da olur, fark etmez ya.
Özgü. Sen 16 yaşında ehliyet mi alacaksın?
Evet.
Hadi ya.
Evet.
Niye? 2 yıl daha bekleyemiyor musun Özgü?
Ve niye bekleyeyim? Allah Allah.
Neyse Özgü. Hadi geri dön, hediyeleri açalım.
Evet, hediyeler.
Abi de Luluca paketi vardı.
Ya arkadaşlar almayın bu kostümü ya.
Luluca paketi vardı bir de. Çok güzel. Değil mi?
Arkadaşlar bayıldım, alın.
Bir şey değil mi Özgü?
He.
Bu abla var ya öyle şanslı, çok şanslı, çok çok.
Çok mu şanslı?
İşte diyorlar ya Allah çirkin şansı versin diyor Özgü.
Ne diyorsun baya?
Şanslı olmak önemli biliyor musun?
<laughs> Çirkin.
Ama çok güzel. Çok güzel biliyor musun?
Çok güzel bir abla.
İşte Allah çirkin şansı verecek Özgü.
Ne diyorsun Maya?
Biz güzeliz ya ondan olmuyor Özgü, ondan.
Çirkin. Maya ne diyorsun?
Çok güzel ablamız.
Neyse Maya'cığım ya ben Zayla'nın kostümünü giyineyim.
Evet Zayla daha güzeldi Özgü.
Kayıtlı da değilmiş zaten.
<laughs> Tamam mı Özgü, hadi hediyeler açalım.
Evet açıyoruz arkadaşlar, bakalım Asya.
Kim? Asya göndermiş bakalım.
Ne gönder?
Vay tekerlek.
Teşekkür ederim Asya.
Bu zıp zıpmış biliyor musun? Ben buna tekerlek diyordum.
Aa, Elif ne göndermiş?
Vay pet şey bu.
Çok beğendim.
Işınlanma cihazı.
Aa evet evet Elif.
Ya Maya.
Maya. Bu ne ya?
Ben değil mi Özgü? Aa benim resmim. Ay vallahi ben değilim.
Neyse arkadaşlar.
Dolap.
Senden hallederiz.
Tata! Tata tata!
Sen mi gönderdin?
En güzel hediye bu Özgü. Gelenlerin içinde ne diyorsun?
Teşekkür ederim arkadaşlar.
Ben gönderdim Özgü.
Daha önce kimse bana dolap hediye etmemişti.
Ah!
İkra oyunda ne göndermiş?
Denizaltı.
Vantilatör kapağı.
Vantilatör kapağı.
Evet.
Hayır bu deniz altındaki cam.
Neyse arkadaşlar İkra... Ne?
Aa!
Bu ne?
Arkadaşlar!
Arkadaşlar!
Ay bu kadar.
Sen benim hediyelerimin hepsini açtın mı?
Hayır.
Tabii. Sen benim...
Sınıra ulaşıldı diyor.
Part 3? Gelmesin.
Niye?
Daha gelmesin Maya.
O zaman parti 3
Gelmesin.
gelsin.
Gelmesin.
Gelsin.
Gelmesin.
Gelsin.
Gelmesin.
Gelsin.
Gelirse seni kovarım.
Yarıda kaldı pislik.
Zaten öyle mi?
Ay yok yok.
Tamam.
Tamam tamam. Tamam gelmesin Özgü.
Hadi gel kelebeğimizi büyütelim.
Evet arkadaşlar, kelebeğimizi büyütmeye gidiyoruz.
Evet kelebeğimiz.
Kelebek.
İsmini Mayoş koyalım mı?
Saçma mı Maya?
Mayoş.
Mayoş ne Maya?
İşte Maya'nın mayoşu.
Mayoş ne ya?
Mayhoş koyalım.
Bayağı bir sevimsiz ya.
Maya'nın lollipop koyalım. Maya'nın bu pet koyalım. Ha?
Ya Maya bir sus be.
Bu pet Maya'nın, kimse dokunmasın koyalım.
Bu arada Vesile'nin ruh sağlığı nasıl?
Kötü Özgü. Sen hiç ilgilenmiyorsun Vesile'ye ama Vesile çok kötü bu aralar.
Allah kahretmesin, hiç bilmedim.
Aa, bak oldu bak. Bak pet saymaya gidelim.
Bak oğlum. Tabii.
Gel pet saymaya gidelim bak. O zaman parti gel.
Vesile gelmesin.
Özgü niye engelliyorsun beni? Neden böyle yapıyorsun Özgü?
Ne diyorum Maya? Ya bir şey diyeceğim Maya.
Ne?
Sen git Vesile'yi ışınla. Ben onunla birazcık sohbet edeyim. Onun keyfini yerine getirmeye çalışayım.
Niye ya?
Ben ondan hem böyle bir şeyleri öğrenirim Rıfkı ile ilgili falan.
Niye bana sor?
Ya Maya deli misin? Aa ne olmuş buraya?
Aa, Özgü!
Oha, uzun zamandır gelmiyor.
Gel Fashion Star'a girelim.
Aa saçmalama Maya.
Evet evet.
Evet. Oha çok güzel olmuş.
Çok güzel, ben görmüştüm önceden Özgü. Sen hiç uğramadın.
Niye söylemiyorsun o zaman Maya?
Ne bileyim Özgü. Sen ilgilenmezsin diye. Bana ne be?
Ne?
Kendi öğren.
Vesile işine Vesile'yi. Ben ondan Rıfkı ile ilgili bir şeyler öğrenirim.
Özgü ya yarışacağız.
Hem ne yapıyor ne ediyor onu öğrenirim.
Özgü yarışacağız.
Biraz da ben onu tokatlarım böyle ruh sağlığını.
Hayır Özgü ya yarışacağız ya. Ben şimdi seni bir giydireceğim, birinci olacaksın Özgü. Tek mi yarışıyorsun? Aa.
Yok.
Ha tamam.
Maya birinci yapmadığın için sen giydirme.
Bak şimdi. Ben seni birinci yapacağım Özgü.
Hayır.
Özgü bana güven.
Hayır.
Güven bana.
Güvenmiyorum.
Aşk olsun.
Hı hı. Tabii.
Birinci olacağız Özgü. Güzellik yarışmasında seni birinci yapacağım. Ürkünç.
Ürkünç.
Tamam bana bırak. Bana bırak Özgü.
Ya Maya öf.
Bana bırak Özgü. Aşk olsun.
Şunlar var bak sen.
Hayır bak onlar değil. Yürü git, bunlar değil değil.
Oha şunu.
Değil değil. Bunlar güzel değil. Sonuncu olursun onunla. Bak şimdi git. Git git. Herkes iskelet giyinecek.
Ya iskeleti falan giyinelim.
Hayır herkes iskelet giyinecek Özgü. Bak şimdi yürü.
Tamam.
Ya Özgü bunlar değil.
Ya şunu falan giyineyim.
Ya ileri gitsene sağa. Sağa git. Ha. Git şimdi. O bak şu o beyaz var ya. Giyin be onu.
Ya bu ne Maya?
Ya bir dur sen, kombine bak.
<laughs>
Kombine bak sen.
Ya Maya öf, gerçekten ürkünç oldu.
Gerçekten Özgü birinci olacaksın diyorsan birinci olacaksın. Pantolonlara git. Bak şimdi ne giyineceksin biliyor musun? Dur Özgü çok ürkünç yapacağım seni. O bir tane etek vardı ya Özgü. Yere kadar sürdü.
Hangisi?
Ha bak bak şu siyah beyaz etek.
Bu.
Gel onu çabuk çabuk.
Ya Maya saçmalama.
Çabuk gitti Özgü gitti. Aa,
Ya Maya iğrençsin.
Hayır Özgü bak şimdi bak. Sen ayakkabı da seçeceğim. Çok ürkünç bir ayakkabı seç.
Tamam. Şunu giyeyim.
Şu evet. Evet.
Ya Maya içine edeyim böyle şey mi?
Bak şimdi git şimdi. Ten rengini falan böyle olmaz ten rengini olmaz.
Tamam Maya bir dakika aksesuar seçeceğiz.
Ama aksesuar da seçeyim evet.
Oo.
Vay. Hayır o değil o değil.
Dur.
O değil. O değil Özgü.
Maya çok güzel.
Değil. Bu. Kanca. Kanca diyorum Özgü solda ya.
Tamam Maya kancayı taktım.
Özgü.
Kanat. Tamam kancayı taktım.
Kanca el bakayım be. Ha.
Kanat. Oo bu şeytan kanadı.
Hayır Özgü kılıcı tak sen.
Ya gözlük seç.
Sen kılıcı.
Ya kılıç ne alaka Maya ürkünçle.
Kılıç taksana Özgü. Tamam git saçlara.
Aa eldivenler varmış.
Saçları.
Tamam Maya.
Saç. Hadi çabuk. Sen birinci yapacağım. Özgü herkes iskelet giyinecek yüzünde şey.
Yürüyüş. Ten rengi. Ne yapıyorsun Maya?
Öyle bir şey. Yeşil, yeşil, yeşil.
Yeşil mi?
Yeşil, Özgü yeşil.
Deli misin Maya?
Yeşil seç. Özgü ürkünç oluyoruz burada.
Bu ne Maya?
Özgü git şimdi duruşa.
Aha.
Lay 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 da duruşuna.
Ne?
Özgü. Lay lay lay. Ha. Tamam. Şimdi koş. Koş saçı seçmek.
Ya Maya gözünü seveyim bu nasıl?
Allah kahretmesin. 67 saniye kaldı. Çabuk.
Saç.
Çabuk Özgü saç. Şimdi o şey var ya Özgü. Git git bunlar değil.
Ha bu. Hayır.
Hayır saçmalama Özgü. Niye olmaz?
Aa.
O ürkünç. Benim saçım ürkünç ya.
Hangisi? Ya seç artık.
Tamam. Şurada bir tane saç vardı Özgü.
Maya seç.
Dur bir dakika seçemiyorum. Bir dakika bunlar değil. Hayır bunlar hiç ürkünç değil. Ürkünç bulamadım ben.
Ürgünç de Maya hadi seç birini.
Şu.
Şakir'in saçı.
Evet.
<laughs> Ne renge boyatayım?
Tamam. Şimdi dön.
Ay şu renge boyatayım mı?
Ha tamam. Boyat.
<laughs>
Vay. Çok ürkünçüz ha.
Bakayım ay 30 saniye.
Çabuk Özgü çabuk. Ne unuttuk?
Yüzle gözlük.
Ay gözlük tak gözlük.
Yüz.
Ay yüz. Yüz böyle çok korkunç bir yüz.
Sinirli. Sinirli olalım.
Sinirli. Hayır ürkünç diyor ürkünç.
Ya Maya ürkünç bir şey seç artık.
Tamam mı Özgü?
Aa vampir. Taktım.
Ha tamam.
Tamam.
Tamam çok güzel.
Bu maske takayım mı?
Dön bakayım.
Maske takayım mı?
Ha, takma takma.
Gözlük.
Hayır. Bir bakayım sana.
Daha vardı ama Maya şapkayla.
Ya Özgü bir bakayım sana.
Şurada şapkayla kulaklık var.
Hayır takma takma.
Bir saniye. Bir saniye.
Özgü yapma ya.
Taktım.
Ne taktın?
Taktım.
Takma Özgü ya. Şapkayı takma dedim.
Ya bu ne Maya?
Bak en ürküncü biziz.
Ne ürkünç Maya? Ben şuna oy vereceğim. Çok güzel.
Verme Özgü.
<laughs> Niye Maya?
Verme geri al oyunu.
<laughs> Alamıyorum.
Ya nasıl? Allah kahretsin. Puh.
Tamam.
Puh sana Özgü.
Sanırım papatya çayına ihtiyacı var.
Niye verdin oy? Biz birinci olacağız diyoruz ya. Bir bebek olmuş ya.
Ne diyor?
Bak en ürkünç biziz içinde.
Kim kazandı acaba?
Bilmiyorum Maya.
Üf ya. Hep senin yüzün. Aa, benim sayemde.
Ya bu gerizekalı ya.
Birinci oldum. Yaşasın.
Arkadaşlar ne yaparsam yapayım birinci olacaktım biliyorsunuz değil mi?
Hayır, hayır. 3 tane oy almışsın top topu.
Ya Maya sen hep ya defol.
Benim sayemde. Yaşasın. Ne arka? Ne Özgü? Benim sayemde.
Benim sayemde. Benim sayemde.
Benim sayemde. Hadi çık buradan. Ay çok güzel oyunlar gelmiş buraya. Ne oldu? Özgü? Ne yapıyorsun? Ne yapıyorsun? Özgü! Ne yapıyorsun? İyi mi yaptın? Ha?
Ya çok sinirim bozuk, kusura bakma.
İyi mi yaptın Özgü? Topu topu 2 tane kaldı benden. Biri Paps, biri Pembe Bela. Ya git pet parade. Hiç büyümedi mi bizim pet ya?
Yok ben şey yapacağım, hiç büyümedi. Şu kadar büyüdü.
Fashion Star'da pet büyümüyor arkadaşlar bu arada.
Bak oldu, bak bak kabul. Büyüyor ama ya. Bug oldu arkadaşlar, büyüyor.
Büyümüyor Özgü. Büyümüyor. Su içirdin sen ona.
Büyüyor arkadaşlar. Ya gidin Fashion Star'da yarışın en çok pet büyüyen yer orası.
Su içirdin Özgü, ondan oluyor. Evet bakalım büyüyecek mi Özgü ya?
Bakalım.
Ay büyü be. Büyü, ne nazlı çıktın sen de ya.
Adını Nazlı koy. Aa!
Aa, büyüdü.
Ay çok güzel.
Ay bu ne be?
<laughs>
Tırtıl oldu bu.
Ay çok sevimli.
Özgü. Bu bizim Özgü, bu senin bahçedeki tırtıla benziyor.
Dur bak. Maya ne diyorsun? Çok tatlı.
Özgü bu kelebek değil. Kakaladılar bizi. Ay adoslar yetişin. Kelebek diye aldık, böcek verdiler bize.
Ya Mayacığım, kelebekler hani kelebeklik evresinden önce tırtıl oluyor ya.
Ay Özgü ne saçma bir şey bu.
Ne diyor Maya, bilmiyor musun?
Ay saçmalama Özgü, niye tırtıl olsun?
Bilmiyor musun?
O kanatlarıyla doğuyor. Aman ya nasıl cahil.
Ay gerizekalı.
Ay nasıl cahil.
Ay gerizekalı. Mal ayol.
Ay Özgü bak kabullen. Kelebek diye 50 elmas verdin. Sana böcek kakaladılar Özgü. Admin sana böcek kakaladı.
Mayacığım kelebekler kelebeklik evresinden önce tırtıl olur. Sonra böyle kozalağa girerler. Kozalaktan çıktıktan sonra da böyle kanatları çıkar.
Ay yok artık, anneannemin de sakalı olsa dedem olurdu. Ay yok artık, ben hayatımda böyle saçma şey duymadım.
Ne diyorsun Maya?
O böcek olarak doğuyor, sonra böyle kendini bir yere kilitliyor.
Ve sen...
Sonra kelebek olarak mı çıkıyor?
Maya bir şey sor. Evet.
Ay ne kadar saçma.
<laughs> Maya bir şey soracağım. Sen ilkokul okudun mu?
Okudum Özgü.
Anaokulu falan okudun mu?
Ya saçma ama Özgü, hiçbir böcek kanadı çıkmaz arkadaşlar. Böyle cahilliğe uymayın ya.
Allah'ım ya.
Mayacığım bazı hamam böcekleri de uçar yani.
Ha ha. Ay yok artık Özgü. Sen hamam böceğiyle kelebek mi diyorsun?
Yo.
Arkadaşlar hamam böceği de kelebek oluyormuş öyle diyor.
Ne diyorsunuz?
Yok artık.
Hadi gel Maya, yeni gelen yarışta yarışalım.
Yeni gelen yarış derken?
Burası.
Ha, dur ben şimdi seni yönlendireceğim var ya.
Ya Maya yönlendirme. Gözünün yağını yedim, yönlendirme.
Ay Özgü sen ne kadar iğrenç oldun ya.
Ah. 3, 2, 1.
Gözümün yağını ya hadi. Hadi ye.
Niye yiyeyim Maya?
Hadi ye. Benim gözümün yağı da çok.
Ya bayağı sevimsiz.
Tamam ya. Öf ya aman.
Hangi yarıştan başlayalım? Şu Maxine'den başlayalım bence.
Niye hangi resmin önüne gidersen oradan başlıyorsun?
Evet.
Git git. Flicker'a git. Çabuk.
Saçma ama Maya.
Özgü.
Flickr ama geç oldu artık çünkü.
Çabuk. Özgü ne yap?
Aa Flickr.
Bak gördün mü?
Ben senin uğursuzluğunun içine edeyim.
Ne var Özgü?
En zorundan başlattırdım geri zekalı.
En güzeli bu. Maxine en zor Maxine.
Allah belanı vermesin.
Maxine en zoru. Zıpla.
Maxine en kolayı.
Kaç. Kaç Özgü. Kaç oradan. Kaç kaç.
Ay! Tamam.
Kaç Özgü bak çarpı koyuyor. Yapmadan önce çarpı koyuyor.
Ya biliyorum.
Ha tamam. Mor şey yapıyor.
Ya biliyorum.
Tamam kaçsana Özgü. Kırmızı yapınca kaçamıyorsun. Ay kaç. Kaç Özgü. Birini ittir. Olmadı birini ittir.
İttiriyorum zaten geri zekalı, bir aşağı düştü.
İttirsen. Tamam. Onu ittirsen hayatta kal.
İttiriyorum. Ay!
Ölsün. Ay Özgü çekil orada.
Ay!
Ay Özgü ne yaptın ya?
Ay ne oldu? Ay bir canım gitti senin yüzünden var ya sen.
Ya senin yüzünden ya. Neyse ya geçtik. Ay Maxine'deyiz.
Maya.
Ay bu çok zor.
Max'in en kolayı.
Özgü bunu geçemezsin.
Ya öf, gerçekten var ya çok mutsuz.
Özgü dikkat et. Zıpla.
Öf.
Zıpla Özgü ne yapıyorsun? Ezecekler seni.
Gerizekalı ya.
Özgü zıpla. Zıpla. Heh, benim sayemde.
Tamam Mayacığım. Ya gerçekten.
Zıpla. Zıpla Özgü. Bir daha zıpla, bir daha zıpla. Ay benim sayemde.
Ya ne diyorsun Maya?
Ölüyordum. Zıpla. Ay sayemde yaşıyorsun Özgü.
Sayın ne?
Zıpla. Zıpla zıpla seni öldürecekler. Amaç o. Özgü ittir. İttir yanındaki.
Üf Maya ya zaten kurtulduk, bitti işte oyun.
Yanındakini ittir. Yanındakini ittir. İttir biz birinci ol.
Ya Maya ne yapıyorsun?
Hayatta bir tek biz kalalım Özgü. İttir.
Tamam seviyorsun.
İttirsene Özgü millet.
Tamam Maya niye ittireyim?
Ay en kolay bu.
Ay en zoru.
En kolay bu.
Ya deli misin?
Ay saçmalama en kolay bu.
En zoru.
Bak şimdi ne yapıyorduk bunda?
Allah kahretmesin Allah var ya.
Bunda ne yapıyorduk? Ha lazere değmeyeceksin Özgü, zıplayacaksın.
Tamam.
Hiçbir patlama oynamadın. <laughs> Allah'ım ya.
Ay ne diyorsun Maya?
Ya Özgü hiçbir patlama oynamadın.
Oynamadım Maya. En son oynadığımda 5 yaşındaydım.
Ay İnanamıyorum. Ay beni bu cahille yan yana koyan kim?
Sen geri zekalı kendin geldin ya. Ben de çıkayım diye illa ısrar ettin.
Evet ya.
Hatta Gamze abla çıkma falan dedi öyle.
Yo. Hayır.
Arkada kavga ettik ya ben de çıkacağım diye.
Hayır Özgü. Sen çok ısrar ettin ya.
Niye ısrar edeyim ben az?
Maya sen de gel dedin.
Ay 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 seviye tamamla.
Ben dedim ki Vesile.
Ay yaptım, başardım lan.
Ay yaptın Özgü. Ay canım kendim.
Oha!
Ah.
Oha kazandık.
Sen ah.
Ah, kazandık.
İlk defa kupa kazandık. O zaman üçüncü part gelsin.
Kazandık.
Kupanın şerefini Özgü. Ne güzel değil mi? Kupa kazandık.
Neyse arkadaşlar, kanalıma abone olmayı, yorum yazmayı, katılmayı istiyorum. Kendinize bakın, hoşça kalın.
Özgü orada kupa kazandık ya ben onda.
Tabii. Tabii.
Özgü yok artık. Ay kapatın.